Acı bir şey söyleyeceğim ama yani bu, bu böyle olduğu için söyleyeceğim. Medeniyetimiz köle emeği üzerine inşa edilmiştir. Emek sömürüsü üzerine inşa edilmiştir. Emek sömürüsünün hiç olmadığı bir dünya, belki de iptidai bir dünya olur. Ne zaman ki bir duvarla çevrili, çitle çevrili bir yerleşke kurulmuştur. Orada bir buğday, arpa, e, sorgum, pirinç, mısır ekilmeye başlanmıştır. O zaman birilerine şunu deme lüksü doğmuştur. Git burada çalış benim yerime. Ben de oturayım burada. Neyle uğraşayım ben? Ben astrolojiyle uğraşacağım. Ben sanatla uğraşacağım. Ben felsefeyle uğraşacağım ama senin burada bu eşekliği yapman lazım. Bu başlamıştır. Bu artı değer zenginlik doğurmuştur. Ticaret tarımdan önce bir ölçüde ama mülkiyet bilincinin artmasıyla, belirli uzmanlık alanlarının gelişmesiyle ticaret daha da kuvvetlenmiştir. Bu ticaret ağları oluşmuştur. Bugün gördüğümüz bütün o büyük binalar, bütün muazzam eserler köle emeğiyle olmuştur. Köle emeğiyle olmuştur. Piramitleri düşünün, değil mi? yüz yıl boyunca, kuşaklar boyunca köleye ihtiyacı olan bir yer burası. Ya da şeyi düşünün, Sankt Petersburg'u düşünün. yüz bin küsur serf öldürülmüştür orada. O topraklarda hayatlarını kaybetmişlerdir. Sıtmadan, veremden, kötü hayat şartlarından. Şimdi bu biraz mülkiyetle ilgili bir şey işte. Mülkiyet olmasa, yani hiçbir şekilde bir medeniyet olmasa, medeniyet olmasa, mülkiyet olmasa bunların hiçbirisi olmaz. Ama o zaman da medeniyet ve mülkiyet şey yani medeniyet olmaz. Medeniyet olmaz. Maalesef böyle artırılmış bir emek sömürüsü medeniyetin gücüdür. Ateşleyici unsurdur maalesef. Onun için de mesela Atina niye yükselmiştir? Roma niye yükselmiştir? Köle emeğine dayanan, serbest zamana sahip, boş zamana sahip ve lükse ulaşabilecek sınıfları doğurması sayesinde gelişmiştir. Bugün işte insanlığın geldiği noktada, bugün insanlığın geldiği noktada belirli şeylerin dönüşmesi için ciddi bir paradigma dönüşümü lazım. Yani hepimizin eşit olarak bu sistemin içerisinde bundan faydalanabileceğimiz bir şey olması için. Ama o da pek mümkün değil. O da eşyanın tabiatına aykırı. Yani hepimiz iyi lise eğitimi alamayız. Hepimiz iyi üniversite eğitimi alamayız. Hepimiz e, filozof olamayız. Hepimiz sanatçı olamayız.
Maalesef yani böyle de bir durum var. Burada eşit e, eşit dağıtılmıyor bazı şeyler. Olmuyor. Eşyanın tabiatı da olmuyor. Yani hepimize eşit verdiğin zaman hep beraber aşağı doğru iniyoruz. Yani orada şunu yapamıyorsun. Herkese hep beraber yukarıya çekemiyorsun. Herkese hep beraber aşağı çekmek mümkün ama. Yani kötülükte ancak birleşebiliriz. Maalesef o da bir, dünyanın bir realitesi. Onu da düşünmek lazım. Yani Rusya örneği evet, Sovyetler örneği çok doğru açıdan. Lütfen söyleyeceğim şeyi bağışlayın. O insanlar da bağışlasınlar. O Natashalar denen insanlar atom mühendisiydi. Fizik mühendisiydi güya. Doktordu. Ama o kadar artık o düşmüş, o herkese eşit vermek için o kötülükte eşitlenme nizamı gelmişti ki orada. Onların o yetenekleri hiçbir işe yaramıyordu. Ve aldıkları eğitim de uluslararası standartlarda değildi hiçbir şekilde. Yani halen daha Azerbaycan'dan olsun, eski Sovyet memleketlerinden olsun diyelim, genel olarak söyleyelim. Böyle enteresan alternatif tıpçılar falan çıkar sürekli. Çünkü orada o, o kalmış yani geride. Burada işte ne olur? Ee, ancak refahın ortak olarak yükseltilmesi, gelir dağılımının nispeten iyileştirilmesi sayesinde herkese temel ihtiyaçları karşılayabilecek bir düzen kurulabilir. Ki bu lazımdır yani bu olması gerekir. Yani burada herkesin bir evi olmalıdır. Herkesin bir şekilde ister bedava toplu taşıma vasıtasıyla, ister araba, araba vasıtasıyla bir ulaşımının kolaylaşması, ulaşım sağlayabilmesi gerekir. Evinde elektriği, suyu, doğalgazı olması gerekir. Yani artık bu çağda herkesin eşit burada olması gerektiğine dair hiçbir tereddüt yoktur. Bunların bedava olmasına dair hiçbir tereddüt yoktur. Olmamalıdır yani. Düşünsene iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş senesinde e, evsiz insan, su alamayan insan, ekmek alamayan insan olur mu medeni bir memlekette? Olmamalı. İşte burada bunun farklı yolları vardır. Bu nasıl sağlanacak? Tartışma konusudur. Yani tartışma konusudur. Saint Joseph'in mesela yazdığı şey tartışılacak bir şey. Adam kendinden vasıfsız elemanla aynı standartda yaşıyor. Neden kendini geliştirsin? İşte bakın burada şu tufaya düşüyoruz. Herkes aynı standartda yaşıyor. Neden kendini geliştirsin? Ya insanın kendini geliştirmesi başkalarına e, şart, başkalarına merbut bir şey değil ki. Ve burada asgari şeylerden bahsediyoruz. Lükslerden bahsetmiyoruz. Minimumlardan bahsediyoruz.
Yani minimum herkesin bir evi olsun. Sosyal evler mantığı. Yani şu an Avrupa'da mesela evlerin bazı memleketlerde yüzde yetmişi sosyal konuttur. Sosyal konut olsun. Durumuna göre oraya devlet vasıtasıyla gidip yerleşsin, otursun. Cüzi bir kirayla belki. İnsanca yaşamak için gerekli minimum ihtiyaçlarını orada o kadarcık karşılayalım o insanları. Daha üstünü isteyenler, daha fazlasını isteyenler istedikleri gibi davransınlar. Ya o bitirmez o dünyayı, anladın mı? Yani efendim yok efendim biter, çalışma olmaz, üretim olmaz. Yok hayır yani her zaman o belki sınıf atlama arzusuyla, belki daha iyi bir dünya inşa etme arzusuyla, belki kendi zevki için. Ama oralara bile gelemiyor insanlar. Yani ihtiyaçlar piramidinde bir üst e, sınıra hiçbir zaman geçemedikleri için hayatı boyunca hiçbir şey üretemiyor insanlar. Yani bilakis üretkenliği önleyen şey bu. Yani evim yok kardeşim, ben kiramı ödeyemiyorum. Ay sonu nasıl geçire, gelecek bilmiyorum. Şimdi bu endişeleri yaşayan insanlar nasıl üretken olabilirler? Asıl üretkenliği darbeleyen bu. Bunlar olursa bunun üzerinden bir şeyler inşa edilir. Ha der ki adam, ben bu seksen metrekarelik sosyal konutta oturmayı kendime zul addediyorum. Bir ticarethane açayım, bir şöyle bir yatırım yapayım, şöyle çalışayım, böyle çalışayım, bir üstüne alayım. Bu bir motivasyon olur. Ama benim, benim derken yani ben değil yani, şey, numune olarak söylüyorum. Dandik dundik bir evim var İstanbul'un ücra bir semtinde. Evimden işime gitmek için iki buçuk saat yol gitmem gerekiyor. Ee, ev kirası da zam gelmiş, yirmi binden kırk bine çıkmış. Benim maaşım ne kadar? elli bin. Hani hanım da çalışacak. O da bir elli bin aldı diyelim. yüz bin aldılar. kırk elli bini bunun kiraya, şuya, şuya, şuna, yani yarısından fazlası gidecek. E bir de bu insanlar yaşayacaklar, yiyecekler, içecekler. Ne oldu şimdi? Bu adam güya beyaz yaka. Bu adam güya efendim okumuş, üniversite mezunu, yüksek lisanslı, hatta işte master yapmış filan memlekette. E, yaşadığı hayat bu. Şimdi bu, bunun yani nasıl bir şey olacak? İşte burada gelir dağılımında adaletsizliğin çözülmesi lazım. Gelir dağılımında adaletsizliğin çözülmesi lazım. E, gelirin eşit dağıtılabilmesi için vergi başta olmak üzere. Yani e, bunun tabana yayılması lazım. Yani bu kadar basit. Bunun dünyada numuneleri var. Toplu bir refah artışının, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi liberaller ve bu kapitalizm yanlıları, yani libertaryenler biraz şöyle bir tavır takınıyorlar. Yani ya işte serbest piyasa işte kendini ayarlar canım falan. Serbest piyasa diye bir şey yok dünyada arkadaşlar. Bu bir hayal. Piyasanın görünmez eli. Bu bir şey gibi yani. Yani Allah bir şeyde takdir eder demekle aynı şey.
Yok böyle bir şey. Böyle bir şeyin realitesi yok. Çünkü dünyada hiçbir zaman görünmez elde yok, serbest piyasada yok, piyasanın kendini dengelemesi de yok. Görüyoruz ki kapitalizm dediğimiz şey doğrudan devlet müdahalesinin varlığıyla var olan bir şey. Devlet bu ilişkileri bu şekilde kurmuyor olsa, yasa zoruyla kurmuyor olsa bu sistem yürüyemez. Bu çok açık. Yani şu, şunları düşünün. Ben patronla çata çat mücadele etmek istiyorum. Grev yapacağım. Polis geliyor beni dövüyor. Şimdi bu nasıl devletten bağımsız kapitalizm? Devlet kapitalizmi bu. Ve burada devlet eliyle, yani he, kamusal olan, hepimizin ortak malı olan, hepimizin ortaklaşa varlığımızın parçası olan bir kurum eliyle, böyle olması gereken kurum eliyle e, zenginlikler üst kademelerde paylaştırılıyor. Yeni zengin sınıflar oluşturuluyor. Belirli adamlar zengin ediliyor. Bunlar da başımıza gelip başarı hikayesi anlatıyorlar. TEDx'lerde işte firmamız böyle oldu. Siktir, öyle bir şey olmadı. Yalan konuşuyorsun ya. Yok öyle bir şey. Sen devletin gücüyle bir yerlere geldin. Sen devlet gücüyle bir yerlere geldin. Devleti arkana alıp bir yerlere geldin. Devletteki sınıfların imtiyazlarını kullanarak bir yere geldin. Bütün dünyada böyle geldiler. Amerika'da tek kalemde vergi borçlarını bilmem neleri siliyorlar bunların heriflerin. Yani hadi çök onun üstüne. Niye ödemiyor vergi? Yani şu mesela hiç şunu duydunuz mu? Vatandaşların ya kardeşim bunların çok K D V vergisi birikmiş. Siliyorum ulan hepsini. Böyle bir şey duydunuz mu hiç? Yok, ama şunları duyuyorsunuz. Filan firmanın çok vergi borcu var. Memleketimiz için çok hayırlı işler yapıyorlar. Vergi borçlarını sileyim. Niye siliyorsun abi? Batarsa batsın ya. Biz onu beslemek zorunda mıyız? Ödeseydi ne yapayım yani? Öbür taraftan da zengin patron bey oturuyor şeye. İşte e, bu vergiler çok fazla. Tekstil sektörü gider ha hmm, falan. Cehennem ol git tekstil sektörü burada. Yani <laughs> ne, neyin havasını basıyorsun bana? Sanki çok böyle bir şey katma değer üreten bir sektörmüş de. Git Mısır'da yap. Bana ne? Yani bana giren çıkan ne ya? Beni niye tehdit ediyorsun? Yani ürettiğinde şey, ürettiğinde penyeler bilmem neler yani. Ve işte bu kapitalizm, bak kriz, kriz nerede varsa, kriz nerede varsa kapitalizm orada var. Kapitalizm kriz üretiyor zaten. Kapitalist sistemin bir doğal tepkimesi kriz. Ve o krizi her zaman devlet desteğiyle aşıyor insanlar.
Devlet desteğiyle aşıyorlar her seferinde. Yani ne zaman şey var kendi kendine aşıyor bu görünmez el, bu sistem? Hiçbir zaman kendi kendine aşmıyor. Tam aksine devlet diyor ki dur bat, batma batma dur ben halledeceğim. Sana o kadar vereyim. Bana. Abi bunlar o zaman yani bir şöyle anlattığınız gibi serbest piyasa falan yok piyasada. Tekelleşme var bir defa. Tröstleşme var, tekelleşme var. Onu ne yapacağız? Yani bütün dünyada, bütün dünyada bu herifler tekel. O Elon Musk, Zuckerberg bilmem ne. Evet. Değil mi? Hepsi tekelleşiyorlar. Bu sektörlerde, sosyal medya alanında, Google, Microsoft bilmem ne. Yani bunlar hep tekelleşiyorlar. Tekelleşmenin olduğu yerde nasıl serbest piyasa oluyor? İşte burada Popper çok doğru bir şey söyledi. Hayek'ten farklı olarak. Popper de liberal bir adam. Popper de liberal bir adam. Ama ama ne yaptı? Dedi ki liberalizmin özü, e, liberalizmin özü insan hürriyetidir. Yani hürriyetin olmadığı yerde liberalizmin bir anlamı yoktur. Liberalizmin son amacı ne? Yani bak liberalizm başlı başına kötü bir şey değil. Adam Smith'ler, John Locke'lar falan bu adamlar hani şey olsun diye çıkmış bir hikaye değil o. İnsan hürriyeti. İnsan hürriyeti içinde şartlardan birine mülkiyet hakkı. Yani benim mülküm olacak ki, benim mülküm olacak ki, o vardır ya Amerikalılarda, it's my property diye bağırır. Elinde tabancayla çıkar da. Benim mülküm olacak ki devlet oraya müdahale ettiği zaman girmeye, hayır dur kardeşim burada bu, bu mülkün sultanı benim. Sen padişah da olsan kral da olsan buraya giremezsin diyebileyim. Değil mi? Bunu diyebileyim. Bunu şimdi onun için mülkiyet hakkı lazım. Onun için serbest ticaret. Yani ben istediğim ticareti yapayım. Tamam, problem yok. Ama niçin lazım bu? Benim insan teki olarak hür olabilmem için lazım. Tüccarlar insan hürriyetini sınırlandırıyorlarsa, teknofeodalizm dediğimiz şey, burada insan hürriyetini onlar sınırlıyorlarsa onlara karşı da tedbir alınmalıdır. Popper burada durur. Popper'inki çok o yüzden mantıklı bir şeydir. Yani der ki devlet müdahalesi insan hürriyetinin sınırlandırıldığı, tahdit edildiği noktalarda gereklidir, olmalıdır. Devlet burada bir düzenleyici unsur olmalıdır. Şimdi öbür tarafta hikaye ne? Bunların şeyi var. Şu an aklıma gitti. Hayek'in o bir tanım şey. O diyor yani o sistemin oyun kuralları diye çevirelim onun şey yaptığını. Oyun kuralları var diyor. Oyun kuralları her şeyi düzenler. Nerede bu oyun kuralları ya? Oyun kuralı falan yok. Her seferinde devlet müdahalesiyle, siyasilerin müdahalesiyle dönüşüyor. Ve bizim burada daha önce de konuştuğumuz şey, Milli İrade'de benim tartıştığım bir şey. Milli İrade kitabında.
Bu devlet kurumlarını oluşturanlar uzaydan gelmiyorlar. Bu devlet kurumlarını oluşturanlar gerek bürokrasi seviyesinde gerek siyasi politika seviyesinde. Bu insanlar e, oligarşinin tunç yasasından geliyorlar. Bu insanlar oligark. Bu insanlar hep aynı sınıftan geliyorlar. Yani bu insanlar birbirinden çok bağımsız. Yani biri Karadenizli, biri Egeli ama ikisi de müteahhit. Biri C H P'li, biri M H P'li, ikisi de müteahhit. Sınıfsal olarak aynı şeyden geliyorlar bu insanlar. Yani dolayısıyla burada bu sınıfların ele geçirdiği bir sistem var. Bu meclislerde, senatolarda kaç tane işçi var? Bu meclislerde, senatolarda kaç tane senin benim gibi insan var? Senin benim hayatımı yaşayan insan var. Bunun adı nasıl demokrasi olur? Böyle bir yalan nasıl insanları ikna eder? Nasıl ikna eder böyle bir yalan insanı? Demokrasi. Ha, halk iradesi, halk idaresi. Ya senin geleceğini tayin hususunda, senin geleceğini tayin hususunda payın nedir Allah aşkına ya? Ya sen çıksan yarın öbür gün milletvekili olabilir misin? İstediğin kadar yeteneklerin olsun. İstediğin kadar e, hitabetin olsun. Yani olamazsın. Olamazsın. Yani toplumsal sınıfların tamamen temsil edildiği yerler değil meclisler. Bazı ülkeler yanaşmıştır buna. Fransa'da biraz daha durumu iyi bildiğim kadarıyla. İşçi milletvekilleri falan vardır orada. Yok. Niye? Çünkü sen bir seçim kampanyasını yürütemezsin. O kadar paran yok. O propaganda makinesini çalıştıramazsın. Birisi sana bir şey söylese dava açamazsın. Avukatın yok. Bilmiyorum. Yani Ankara'da dayın yok. Mamuda kurban niye doğdun? O kadar bir çevren de yok. Hani neredesin abi sen? Sen yoksun. Bu nasıl çözülebilir ancak? Bak te, te, Türk mecliste en fazla iş insanı. Tırnak içinde iş insanı ne demek mesela? Meslek mi bu? yüz elli sekiz kişi, avukat yüz yirmi iki kişi, akademisyen kırk iki kişi. Yani o işte bak zengin olmak gerekiyor vekillik için diyorsunuz ya, işte bu oligarşi demek zaten. Yani zenginlerin, zenginlerin idare ettiği bir sistem bu. Bunlar böyle bir takım bunlar. Bunlar idare ediyorlar yani. Şimdi burada arkadaşlar, evet <laughs> itirazlar yani o demokrasi bu da. Evet, demokrasi bir ideal.
Yani halkın oy vermesi demokrasiyi mükemmel hale getirmiyor. İşte bugünkü demokrasi demokrasi işte. Yani gidiyorsunuz sandıklara oy veriyorsunuz. Dünyanın her yerinde. Kim neye oy verdiğini de bilmiyor. Ee, yani öyle gidiyor iş yani mesele değil. Bütün dünyada sistem yürüyor. Ama bunu da düşün, bunu da görmek lazım. Yani gerçekten bütün halkın katılımının olduğu bir şey yok ortada yani. Bu bir yalan. Halkımız işte bak demo, bütün demosa verdik bu idareyi. Hep beraber yönetiyoruz. Hiç böyle bir şey ben görmedim yani. Böyle bir memleket de görmedim dünyada. Onun için Rousseau demişti ki demokrasi dediğimiz idare ancak ve ancak Korsika gibi ufak ada devlet adalarda ve şu ufak şeylerde olur. Ufak nüfuslu yerlerde olur. Rousseau doğru tespit etti. Volonté générale dedi yani. Genel ida- irade ortaya çıkmalıdır. Oranın genel iradesi ortaya çıkar o zaman. Niye? Burada bin kişi var, beş bin kişi var. Hep beraber katılırız. Genel irademiz ortaya çıkar. Üç aşağı beş yukarı çoğumuz memnun oluruz. bir milyon insana sorduğun zaman, yetmiş milyon, seksen milyon insana sorduğun zaman bunlar ortaya çıkıyor zaten bu sorunlar. Böyle bir saçmalık olmaz. Yani ulus devlet çok iyi bir konsept ama e, onun demokrasiyle uyuşumu çok problemli. Bir de şunu da şey yapmamak lazım. Eşitlik ve özgürlük vaat ediyor sistem. Eşitsiniz. Nasıl olacak ya? Nasıl eşitiz? Nerede eşitiz? E birbirlerine zıt kavramlar bir ölçüde bunlar. Özgürlüğü çok açık bırakırsan eşitliğe, eşitlik aleyhine çalışmaya başlar. Eşitliği çok fazla zorlarsan, herkesi eşit hale getirme, her şeyi de eşit hale getirmeye çalışırsan özgürlükleri kısıtlamaya başlarsın. Kaçınılmaz sonuç. Çok yani aslında çok çelişkileri olan bir yapı bu. Aynı şekilde mesela şu da çok çelişiktir. Liberal demokrasi. Hem liberal hem demokrasi. Demokrasi eşitliğe işaret ederken liberalizm özgürlüğe işaret ediyor. İşte bu birbirine çelişen iki kavramı ortaya koyuyor. Şimdi burada işte belki şunlar olabilir. İleride teknolojinin gelişmesiyle daha yerinden demokrasiler, daha insanların katılımlarının arttığı bir şeyler belki uzun vadede olabilir. Bunun yanında şunu da söyleyeyim. Teknoloji her zaman ümit vaat etmiyor. Bugün gördüğümüz gibi Amerika'daki teknofeodalizm hikayesi de bir realite. Dünya oraya doğru da gidiyor açıkçası. Yani artık devletlerden de çok bunlardan korkacağız. Yani bir Latin Amerika ülkesinde şu endişe olabilir. Yani abi köyümüzü Microsoft alırsa ne yapacağız endişesini yaşayacak insanlar. Yani belki uzun vadede şunlar tartışılacak. Bu, yani düşünsenize bunun bütçesi Microsoft'un, Google'ın, şunun, bunun bütçesi yüzlerce ülkeden daha fazla.
Yüzlerce ülkeden daha fazla. Yarın öbür gün şunları söyleyebilirler. Bizim bir askeri şeyimiz de olsa hiç fena olmaz. Benim Google şubelerimi idare etmesi için, koruması için falan. Anladın mı? İrlanda'da bir Google tesisimiz var. Ona bir ufak bir askeri gücü olsa fena olmazlarla başlayıp iş başka yere de gidebilir. O da bir başka hikaye. Ee, Üstadım haklısın da sen bu yayını yapabiliyorsan Teknobrolar sayesinde bunu aşmanın yolu var mı? Bunu aşmanın yolundan da ziyade şunu ben anlatmak istiyorum aslında. Yani kendimizi kandırmayı bırakalım. Yani asıl meselem o. Bu nasıl aşılır? Bunu da konuşmak elbette lazım ama e, bunu, bunu anlamak lazım. Bunu görmek lazım yani. Evet, medeniyet dediğim gibi köle emeği üzerinde kurulmuştur. Medeniyet büyük ölçüde, hadi biraz şeyden de örnek vereyim. Geleneksel bir şeyle de söyleyeyim. Varlık celalle açığa çıkar. Cem Karaca'nın var ya, doğuştaki o muhteşem güzellik bile nereden gözlersen gözle kan ile terle değil mi ömrüm der. Doğuştaki o muhteşem güzellik bile ne, çocuğu kucağına alıyorsun ama bas bas bağırıyorsun kan ter içinde. Ve hakikaten de medeniyet dediğimiz şey biraz zulümle, biraz eziyetle, biraz köleleştirmeyle, biraz kırbaç vurmayla, hadi kaba şekilde söyleyeyim, biraz da geyik olsun, biraz götlük yaparak olur. Medeniyet öyle yükselir. Yani. Evet, dünyaya gelmek saldırıyor olmak. Dolayısıyla, dolayısıyla medeniyet çok şey değil. Yani bir umde midir, o da tartışmalı. Özenilecek bir şey midir gelişmek? O da tartışmalı. İlerlemek acaba iyi bir şey midir? Bunu da tartışmak lazım. Zygmunt Bauman tartışıyor mesela, değil mi? Tartışıyor yani, tartışılmalı bu. Hiç tartışılmıyor. Hiç tartışılmıyor bu. İnsan, insanlar ikna olmuşlar. İnsanlar okeyler bak bir de buna. İnsanlar okey abi. Biraz daha param olsa şu aleti de alırız diyoruz, değil mi? Şu yatırımı da yaparız. Bitcoin almayı düşünüyorum falan filan. Yani. Böyle de bir dünya var işin bir tarafına. Evet. Bu da böyleydi. Hadi o zaman bu bahsi şöyle güzel bir şeyle kapatalım. Bertolt Brecht'in Okumuş Bir İşçi Soruyor. Güzel göndermiş arkadaşımız da.
Evet. Okumuş bir işçi soruyor. Yedi kapılı Teb şehrini kuran kim? Kitaplar yalnız kralların adını yazar. Yoksa kayaları taşıyan krallar mı? Bir de Babil varmış boyuna yıkılan. Kim yapmış Babil'i her seferinde? Yapı işçileri hangi evinde oturmuşlar altınlar içinde yüzen limanın? Ne oldular dersin duvarcılar Çin Seddi bitince? Yüce Roma'da zafer anıtı ne kadar çok. Kimler acaba bu anıtları diken? Sezar kimleri yendi de kazandı bu zaferleri? Yok muydu saraylardan başka oturacak yer dillere destan olmuş koca Bizans'ta? Atlantis'te, o masallar diyarında bile boğulurken insanlar uluyan denizde bir gece yarısı bağırıp imdat istedilerdi kölelerinden. Hindistan'ı nasıl aldıydı tüysüz İskender? Tek başına mı aldıydı orayı? Nasıl yendiydi Galyalıları Sezar? Bir ahçı olsun yok muydu onun yanında? İspanyalı Filip ağladı derler batınca tekmil filosu. Ondan başkası acaba ağlamadı mı? Yedi yıl savaşını ikinci Frederick kazanmış ha? Yok muydu ondan başka kazanan? Kitapların her sayfasında bir zafer yazılı ama pişiren kimler zafer aşını? Her adımda fırt demiş fırlamış bir büyük adam ama ödeyen kimler harcanan paraları? İşte bir sürü olay sana ve bir sürü soru. Bertolt Brecht, A. Kadir tarafından güzel bir çeviri. Ne güzel şiir. Evet, şey bir nutuk aslında. Evet efendim. Bu da bu. Bertolt Brecht iyidir ya. Biraz şey yapın, okuyun. Hocam Çin için ne diyorsun? Bu kadar nüfusun böyle sıkı yönetilmesi mi okey? Yoksa daha Amerika gibi eyaletli bir sistem? Yani Çin'e nazaran Amerika daha iyidir Amerika'da yaşamak. Yok, zengin düşmanı değilim. Yani bireysel olarak o şey değil, şeyde değilim yani. Bir o bireysel olarak zenginlerle alıp veremedim yok. Sistemsel bir şey konuşuyoruz.